Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crowd City oynuyoruz. Şöyle sizinle birlikte oyuna başlayalım. Öncelikle arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olursanız çok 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 teşekkür ederim sizlere. Öyleyse arkadaşlar şöyle videomuzu açıyoruz. Bakalım ne renk olsun? Mavi renk seçelim. Burada böyle insanlardan böyle alıp kalabalıklaştıracağız. 8, 9, 10, 11 kişi olduk. Şu an en büyük bizleriz. En güçlü takım benim takımdır. Diyorum başka bir Evet. Çok güçlü olduk. Hı. Hop 1, 2. Evet, şu an bütün takımları yemek için imkanımız var. Çünkü 43 kişiyiz baba. Hehe. Aha, orada bir kalabalık var, kaçsınlar bakalım. En büyük benim olmam çok daha iyi bir şey oluyor. Aha, sıkıştırdık şunları da. Double kill. Double kill. Gerçekten iyi. Aha, ara mı veriyor, ne oluyor? Ya of ya arkadaşlar, reklam çıktı. Arkadaşlar reklam çıkıyor, kusura bakmayın. Biraz fazla reklam var ve ben hala bu reklamları